Güzel misin sen? Zeyna bak bakayım. Şişt, bak kız. Ne yapıyorsun sen? Dur dur üstüme çıkma dur. Dur dur ısırma beni. Isırma Şirek. Yakışıklı. Ne yapıyorsun? Gel. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin sen. Karslı ne haber? Ne yapıyorsun oğlum? Pişt, eşek kafalı. Seni eşek kafalı. Seni eşek kafalı. Seni var. Seni var. Seni. Seni var. Seni. Seni. Ay Karslı'ya bayıldım.
Aslında nasıl acıkmış?
Çok tatlı. Tansu. Şirek. Şirek oğlum burnunu ısırma beni. Ne haber? Ufaklık. Isırıyor bu. Karslı. Oğlum.
Ha. Ha. Sen de
Hepsi coşmuş.
Ne lan bu sabah sabah Eda?
Tansu gel. Yiyor musun? Gel. Döverim seni. Gel gel. Yerim kırmızı dilini senin, o kırmızı dilini. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Gel. Bakayım bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Şişt, bak bana bak bana bak. Şişt, bana bak. Oğlum baksana.
Bu yaşlandı abi.
Oğlum kamera yalanmaz. Poz verilir. Poz verilir. Öyle yapılmaz. Isırma üstümü. <laughs> Isırma üstümü. Şişt. Gel.
Çakala bak.
Nerede?
Ne yapıyorsun kızım? Tansu, kızım. Bak bakayım güzel gözlerinle. <gasps> Oo, çok güzel bir kızdır o. Şirek gel. Şirek gel. Çok yakışıklı işte bu benim en sevgili köpeğim. Kocamanım. Koca ayaklım.
Gel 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 madem.
Nereye gidiyorsunuz? Ha?